Arkadaşlar bakın İnci ata bindi şu an. Çok heyecanlı. İnci el salla. Sıkı tutun, düşme, tamam mı? Hazır mısın? Hazır mısın? Güzel mi? Güzel mi? Çok güzel değil mi? İncisu. El salla buraya. Bakın at nasıl aşağı iniyor. Bakın bakın. İncisu. Heyecanlı mısın? <laughs> İnci şu an atlı karıncaya bindi. İnci bana bak. Güzel mi? Çok...
Dönüyorum anne.
Efendim?
Dönüyorum.
Dönüyoruz değil mi? Atlara bakın, ne kadar çok at var. İnci birazdan sana da şey alalım. Kocaman sürpriz yumurta alalım, tamam mı?
Hayır.
Ne istiyorsun?
Ben ata bineceğim.
At biniyorsun ya ata. Sürpriz yumurta almayalım mı?
Ben ata bineyim, sen de bana sürpriz yumurta.
Şimdi at bitecek, ineceğiz ama.
Ha?
At bitince ineceğiz ama. Eyvah, İnci attan inmeyecek. At bitince ineceğiz ama, tamam mı?
Hayır.
Birazdan bitecek, ineceğiz. İnmeyecek misin? Ama herkes inecek, sırası gelen biniyor.
Hayır.
Sonra bir daha bineriz, tamam mı?
Hayır.
Niye? Şimdi duracak, ineceğiz, tamam mı?
Hayır.
Evet.
Hayır.
Efendim?
Bineceğim. Manda bineceğim.
Sıkı tutun, düşme. Biniyorsun şu an zaten. Ama durunca ineceğiz.
Hayır.
Sürpriz yumurta alacağız ya kocaman. Durdu. Hadi iniyoruz.
Orada neler var gel.